Evet, öğretmenlere yönelik şiddet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın başlattığı yeni müfredat tartışması ve eğitimcilerin sorunlarını Eğitim Sen Merkez Yükseköğretim ve Eğitim Sekreteri Evrim Gülez'le konuşacağız. Merhaba Evrim Gülez, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Ee, hemen soruyu sormak gerekirse öğretmenlere yönelik şiddeti siz hangi nedenlere bağlıyorsunuz? Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi birincisi toplumun geneli zaten e, şiddetten arındırılmış durumda değil. E, şiddet her yerde bizi çevrelemiş durumda. Ne yazık ki okullarımız da bu şiddetten, e, bu şiddet sarmalından nasibini almış durumda. E, en son iki gün önce e, bir öğretmen arkadaşımızı, kırk yıldır eğitim camiasına hizmet veren bir eğitim emekçisi arkadaşımızı kaybettik biliyorsunuz. E, şimdi e, şiddetin, e, öğretmenlere, eğitim emekçilerine yönelik şiddetin ana nedeni ne yazık ki Milli Eğitim'in artık bir politika haline getirdiği öğretmenlerin itibarsızlaştırılması. İkincisi, eğitimin, eğitim sistemimizde biliyorsunuz bir sürü sorun var ve bu sorunların tamamının nedeni olarak sadece öğretmen arkadaşlarının, eğitim emekçilerinin gösterilmesi. Üçüncüsü de velilerle öğrencilerin karşısında öğretmenlerin ve okul idarelerinin yapayalnız bırakılması. Bir diğer sebep de biliyorsunuz CİMER sistemi aracılığıyla eğitim emekçilerine yönelik olarak yapılan bütün şikayetlerin hemen değerlendirmeye alınması, bunların disiplin soruşturmaları vesaireyle sonuçlandırılması, adeta CİMER'in öğrenci ve veli elinde bir sopaya dönüşmüş olması. Bizce şiddetin ana nedenleri, eğitim emekçilerine yönelik şiddetin ana nedenleri bunlar.
Evet, e, Evrim Gülez, Milli Eğitim Bakanı öğretmenlere yönelik şiddette cezaların yüzde elli oranında artırılmasını hedefleyen bir teklif sunacaklarını açıkladı. Siz bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Şiddetin önüne geçebilecek bir çare mi sizce? Neler söylersiniz?
Şimdi biliyorsunuz iki haftadır ülkemizde milli eğitimle alakalı olarak bir müfredat konuşuluyor. Bu müfredata ilişkin de ana karşı duruşumuz şuydu. Eğitim sendikalarına, bu konuda uzman olan akademisyenlere, eğitimin bileşenlerine sorulmadan bir müfredat taslağı hazırlanmış olmasıydı. Biraz önce yayına bağlanmadan önce hani siz de paylaştığınız bakanın yaptığı açıklamayı, bir öğretmenlik meslek kanunu hazırladık dedi. Şimdi biz Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası Eğitim Sen olarak bu müfredat taslağından haberdar değiliz. Bize bu konuda herhangi bir şey sorulmadı.
Yani sadece bir taslak bakanın hazırlamasıyla ortaya sunulacaksa yine bütün itirazlarımızı dile getireceğiz. Ama e, biraz önce benim de dinlediğim şekliyle siz de e, canlı yayında verdiniz. Yani sadece e, cezaların arttırılması, e, ne bileyim işte buna yönelik maddelerin konulması, e, eğitim emekçilerine yönelik şiddeti, daha doğrusu okul ortamında yaygınlaşmaya başlayan bu şiddeti engelleyebilir mi? E, bu konuda emin değilim.
Evet, e, hemen şu soruyu da sormak isterim size. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli olarak tanıtılan yeni müfredat için değerlendirmelerinizi de alabilir miyiz?
Şimdi e, müfredat taslağı e, ben yaptım oldu mantığıyla e, yirmi altı Nisan günü e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesinde yayınlandı. Ne bizlerin, e, Eğitim Sen'in, ne her, e, yani e, bildiğimiz kadarıyla birkaç sendika da bize de, bizim görüşümüz alınmadı dedi. Yani eğitim sendikalarının, e, bu konuda eğitim fakültelerinde görev yapan akademisyenlerin, e, bu konuda çaba harcayan insanların, e, velilerin, e, sonuçta bütün eğitim bileşenlerinin görüşü alınmadan ortaya e, sunulmuş bir müfredat taslağı var. Müfredat taslağı başından sonuna kadar e, A K P'nin e, ne tipte bir insan yetiştirmek istediğiyle alakalı hazırlanmış bir metin. Yani bir eğitim programı hazırlarken herhalde sorulan iki soru var. Birincisi, nasıl bir insan yetiştirmek istiyorsunuz? Bu insan tipini yetiştirmek için bir eğitim programı hazırlarsınız. Tabii bunu da kendi fikrinizi dayatabileceğiniz, sizin yanınızda duran insanlarla hazırlarsınız. Bu da bize ikinci bir soruyu sorduruyor. Siz bu müfredat taslağını kimlerle hazırladınız? Şimdi başından sonuna kadar A K P'nin kendi e, yıllardır e, dile getirdiği dindar ve kindar bir nesil yetiştirmek istiyoruz e, diye e, bizim kamuoyumuza da e, dilimize de soktuğu bir ifade var biliyorsunuz. E, bunu e, hayata geçirmek için e, yaptığı bir e, müfredat değişikliği, bir eğitim programı. E, buna dair olarak bir haftalık bir e, görüş süresi vardı biliyorsunuz. E, yani e, kamuoyuna açıkladıklarında yirmi altı Nisan'la üç Mayıs arasında e, internet sitesi üzerinden her türlü görüş ve öneri alacaklarını söylediler. E, şimdi bu bir haftada görüş ve öneri hazırlanarak revize edilebilecek bir eğitim programı değil. E, biz bile e, iki hafta geçmesine rağmen e, bir sürü akademisyen arkadaşımızla beraber bu programı inceliyoruz ve e, kesinlikle e, baştan sonuna kadar reddettiğimiz, hiçbir şekilde revize edilmeden tümüyle reddedilmesi gereken bir eğitim müfredatı programı olduğunu e, söyleyebilirim.
Evet, Eğitim Sen Merkez Yükseköğretim ve Eğitim Sekreteri Evrim Gülez, verdiğiniz değerlendirmeler için çok teşekkür ederiz. Aktardığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.